Daimon Global'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eğitim alabileceğiniz kişilere nasıl güvenebileceğinizden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki günümüzde kolay para kazanma amacıyla seçimlerini yanlış taraflarda kullanan insanlar oldukça fazla. Bu bizim alanımızda da, yani eğitim ve danışmanlık verme alanında da oldukça fazla bir seviyede. Gelin belirlediğimiz birkaç kriterlerle eğitim alabileceğiniz kişilere, şirketlere nasıl güvenebileceğimizden bahsedelim. 1. Sayfa ve görüntü kalitesi. Amacı paranızı almaktan ziyade size bir şeyler katmaya çalışan şirketler hazırladığı gönderilerle, yaptığı sunumlarla gözümüze olumlu derecede hitap eder. 2. Paylaşımlar. Yaptığı paylaşımlar özgün ve anlaşılabilir olmalıdır. 3. Referanslar. Verdikleri bilgilerle insanlara bir şeyler aktaran şirketlerin mutlaka referansları olacaktır ve bunları paylaşmaktan çekinmeyeceklerdir. 4. Ücretler. Ücretleri ortalamanın altında olmamalıdır. Size bilgi aktaran hiçbir hizmet anormal derecede ucuz olamaz arkadaşlar. 5. Kendini göstermek. Size kendilerini göstermekten çekinmeyeceklerdir ve aynı zamanda kişisel olarak onlara ulaşabilmenize olanak sağlayacaklardır.